Bir senede altı tane mübarek gece yaratmış. Bu geceler ümmetin için birer fırsat gecesidir. O geceleri ihya etmek, o gecelerde çok tevbe etmek, o geceleri nasıl ihya edeceğiz Hoca Efendi ya? Mesela Miraç gecesi diyorsun, Miraç gecesinde ne yapalım? Eyüp Sultan Camii'ye gidip mevlüt dinleyelim. Öyle bir şey demiyor Allah Kur'an'da. Peygamberimiz de öyle bir şey demiyor. Ama orada işte mevlüt dinliyor. Ya dinle tamam. Sana dinleme diyen yok. Ama Kur'an'ın ve Allah'ın Resulü'nün o geceyi ihya etme ifadesi yok. Ya nasıl var? Ya eyyühellezine amenüzkurullaha zikran kesira. Allah böyle diyor. Sen sordun ya. Yani o gecelerde mesela Berat gecesinde, işte Miraç gecesinde, Kadir gecesinde ve Cuma gecelerinde, bayram gecelerinde, mübarek gecelerde ne yapalım biz? Cevap. Allah da diyor ki zikran kesira. Allah'ı çok ama çok zikredin diyor. Nerede ya Rabbi? Her yerde. Bir tek tuvalette ve banyoda olmaz.